Hadi çekiyor ya o yüzden.
Ha sen nasıl doktor oldun?
Şu an çekiyor
Bizler el eleyiz, seninle birlikteyiz. Ölüm olsa bu yolda seninle öleceğiz. Sonsuz inanç var size, kupa gelsin bu sene. O gün bayram olacak, şenlik kırk gün kırk gece. Lay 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 lay. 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 Bak bizler el eleyiz, seninle birlikteyiz. Ölüm olsa bu yolda seninle öleceğiz. Sonsuz inanç var size, kupa gelsin bu sene. O gün bayram olacak, şenlik kırk gün kırk gece. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her şeyimi verdim gitti gençliğim. En çok seni sevdim mavi şimşeğim. Yalnız bu can kaldı bütün servetim. Şampiyon ol vermezsem ben şerefsizim.
Yavaş!
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Hafıza var mı?
Lay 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 lay.
Kartta hafıza var değil mi?
Her şeyimi verdim gitti gençliğim. En çok seni sevdim mavi şimşeğim. Yalnız bu can kaldı bütün servetim. Şampiyon ol vermezsem ben şerefsizim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.